Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk, annem Fatoş Taze, babam Selahattin Taze ve tüm öğretmenliğimizin öğretmenler günü kutlu olsun. Siz bizim her şeyimizsiniz. Sizi çok seviyoruz öğretmenliğim.
Öğretmenim, canım benim. Sen benim her şeyimsin. Okumayı, yazmayı sen öğrettin. Seni çok seviyorum öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sensin karanlığı aydınlığa çıkartan öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenim, en değerlim sensin benim. Sizi çok seviyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Siz bizim için çok değerlisiniz.